Yukarıdaki grafiğe göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şimdi turuncu Ayşe imiş. Turuncuyu Ayşe diyoruz. Maviye de Betül diyoruz. Şimdi seçeneklere baktığımızda Ayşe ve Betül'ün pazartesi günü çözdüğü toplam soru sayısı salı günü çözdüğü toplam soru sayısına eşittir diyor. Bakalım pazartesi 80-50 topladığımızda 130 yapıyor. Salı günü 70 ile 60'ı topladığımızda 130 yapıyor. Eşittir. O zaman bu doğrudur. Pazar günü Ayşe Betül'ün çözdüğü soru sayısının %80 fazlası kadar soru çözmüştür diyor. Pazar gününe baktığımızda Ayşe 90 soru çözmüş. 90 soru acaba 50'nin %80 fazlası mı? Yani 180 bölü 100'ü mü diye bakıyoruz. Burada 50 ile 100 sadeleşirse 1'e 2, 2 ile 180 sadeleşirse 1'e 90 olur. 90 eşittir 90'dır. O zaman bu da doğrudur. Cuma günü Betül Ayşe'nin çözdüğü soru sayısının %50 fazlası kadar soru çözmüştür deniliyor. Cuma gününe baktığımızda Betül 90 soru çözmüş. 90 soru eşittir. Ayşe 60 çözmüş. 60'ın %50 yani 150 bölü 100'üne mi eşit? Sıfırlar sadeleşir. Burada da sıfırlar sadeleşir. 6 ile 15'in çarpımı 90 yapar. 90 eşittir 90 olduğundan bu da doğrudur. Şimdi D seçeneğine bakıyoruz. Ayşe'nin son 3 günde çözdüğü soru sayısı toplamı. Ayşe'nin son 3 günde sorularına bakalım. 60, 75 ve 90 toplamı çözmüş. Topladığımızda ne yapar? 225 yapar. Şimdi Betül'e baktığımızda 90, 60 ve 50 çözmüş. Yani 200 çözmüş. Bu 25 fazla oldu. 24 fazlasıdır demiş. O zaman yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre A, B, C ve D takım elbiselerinin etiket fiyatları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi önce etiket fiyatlarını bulalım. A, B, C ve D dediğimizde D'nin etiket fiyatı 500 TL'ymiş. Şimdi C'nin etiket fiyatı D'nin etiket fiyatından 100 TL daha az ise 500'den 100 çıkartılırsa ne olur? 400 bulunur. B'nin etiket fiyatı C'nin etiket fiyatının yarısının, 400'ün yarısı 200 yapar. 3 katıdır. 200'ü 3'ü çarparsak 600 TL yapar. A'nın etiket fiyatı B'nin etiket fiyatından 150 TL daha azdır. 600'den 150'yi çıkardığımızda 450 TL yapar. Şimdi seçeneklere baktığımızda A 450, B 600, C 400, D de 500'dür. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir.
Tablodaki verilere göre bir çizgi grafiği çizilirse aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye soruluyor. Şimdi önce Asım'a baktığımızda pazartesi günü 60, salı günü 60, çarşamba 70, perşembe 50, cuma günü 70, cumartesi 80, pazar günü 70 çözmesi gerekirken burada ne gösteriyor? 80'i. O zaman A seçeneği yanlıştır. B'ye baktığımızda 60, 60, 70, 50, 70, 80 ve 60. O zaman Asım'ınki doğru B seçeneğinde. Şimdi Yunus'a baktığımızda 50, 70, 60, 50, 70, 60 devam ediyoruz. 40, 60, 90, 40, 60, 90 ve en son 60 çözmüş. O zaman Yunus'unki de doğrudur. B seçeneğinde doğru cevabımız B seçeneğidir. Grafiğe göre yukarıda verilenlerden kaç tanesi doğrudur diye soruluyor. Bakalım, A ürününün satışları sürekli artış göstermiştir. A ürünü maviydi. X'ten başlamış Haziran'da. Temmuz'da X artı 10 olmuş. Ağustos'ta da X artı 30'u geçmiş. Hepsinde artış göstermiştir. Doğrudur. 2'ye baktığımızda Temmuz ayında B ürününün satış sayısı. Temmuz ayında B ürünü turuncuydu. Burada neymiş? X'miş. A ürünü satış sayısının 3 katıdır. A ürününden azdır. O zaman bu yanlıştır. A ürünü satış sayısı ilk defa Ağustos ayında diğer ürünlerin satış sayılarından fazla olmuş. Baktığımızda evet, burada diğerlerinden fazla olmuştur. Bu da doğrudur. Grafiğe göre x'in değeri 20 olabilir demiş. X'in değerine 20 verdiğimizde burası ne olur? 20 ile 40'ın toplamı 60 olur. Burada x yerine 20 yazdığımızda burası da 60 olur. Daha büyük bir ifade gösterirken alttakine eşit oldu. O zaman 20 olamaz. Bu yanlıştır. İki tanesi doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki grafiğe göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A seçeneğinde elektrik ve su fatura tutarlarının tamamı yan yana yazılarak bir dizi oluşturulursa bu dizinin ortanca değeri 120 olur deniliyor. Şimdi diziyi en küçük terimden başlıyoruz. Su faturası 70 lira. Bu şekilde suları yazdıktan sonra elektriğe geçiyorum ve elektrik en fazla kaç lira gelmiş? 170 lira. Burada 12 tane terim vardır. Terim sayısı çift olursa dizinin ortanca terimi ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasıdır. Ortada 110 ve 130 var. Bunları toplayıp 2'ye böldüğümüzde 120 bulunur. O zaman A ifadesi, A seçeneği doğrudur. B'ye baktığımızda Furkan'ın ailesinin elektrik fatura tutarlarının ortalaması 150, su fatura tutarlarının ortalaması ise 90'dır deniliyor. Şimdi o zaman bulalım. Elektrik faturalarının toplamına bakıyorum. Toplamı 906 tane olduğu için 906'ya bölünürse ortalama 150 olur. Doğrudur. Su faturalarına bakıyorum. Toplamları 540 yapar. 6'ya böldüğümüzde ise ortalaması 90 olur. O zaman B seçeneği de doğru olur.
C'ye baktığımızda Furkan'ın babasının 6 ay boyunca su için ödediği toplam tutar, elektrik için ödediği toplam tutardan %40 daha azdır deniliyor. Yani su faturalarına kaç lira ödedi? 90 lira. 90 lira eşit mi? 150'nin %40 daha azı ne demek? %60'ını hesaplamak demektir. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 6 ile 15'in çarpımı ne yapar? 90 lira. O zaman bu ifade de doğrudur. Elektrik ve su fatura tutarlarının tamamı yan yana yazılarak bir dizi oluşturulursa bu dizinin tepe değeri olmaz deniliyor. Şimdi dizimizi oluşturduk zaten. Tepe değer neydi? Eğilimi gösterir. En fazla kullanılan terim. Bakıyoruz burada 92 defa kullanılmış. 150 de 2 defa kullanılmış. O zaman tepe değeri 90 ve 150'dir. Vardır. O zaman bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Tabloda verilen değerlerden bir dizi oluşturulduğunda bu verilere ait mod, medyan ve aritmatik ortalama ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi dizimizi oluşturursak en küçük 18 yaşında olan iki kişi var. 18'den başlıyorum. Küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralıyorum. Dizimizde o zaman en büyük kaç yaşında var? 33 yaşında bir kişi. O zaman bunları saydığımızda ne yapıyor? 23 tek terim var. O zaman ortadaki ne olacaktır? Ortanca. Yani diğer adıyla medyan olacaktır. O zaman medyan 25'tir. Şimdi burada baktığımızda 4 kişi 20 yaşında. En fazla tekrar eden yaş o zaman 20'dir. Bu da ne olacaktır? Mod olacaktır. Şimdi aritmatik ortalamaya geldi sıra. Aritmatik ortalama nedir? Tüm yaşların toplamı bölü kişi sayısı. O zaman topladığımızda yaşlarını 548 yapıyor. 23'e bölersek de yaklaşık 23,8 yapıyor. O zaman burada mod aritmatik ortalamadan küçük olacak. O da ortancadan küçük olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre bu verilerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şimdi verileri yazdığımızda en az okunan sayfa sayısı 12, 12 devam ediyor. 18, 20, 24, 26. Şimdi seçeneklere bakıyoruz. Aritmatik ortalaması 20'dir. Bu kitap sayfalarını topladığımızda ne yapar? 100. 5 kişi olduğu için 5'e bölersek ortalama 20'dir. Doğrudur. Medyan 20'dir. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. Ortadaki terim medyan olacaktır. Bu da nedir? 20'dir. O zaman bu ifade de doğrudur. Modu 20'dir demiş. Burada en fazla tekrar eden sayı yok. Hepsi birer defa tekrar etmiş. O yüzden bu dizinin neydi? Modu yoktur. Bu yanlıştır. D seçeneğine de bakalım. En küçük değeriyle en büyük değerin aritmatik ortalaması 19'dur demiş. En büyük değer 26, en küçük 12. Topladığımızda 38 bölü 2 yapar ortalaması. 19'dur. Doğrudur. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Sıcaklıkları küçükten büyüğe doğru yazdığımızda en küçük derece nedir? 21. 21'den devam ediyoruz. 21. Daha sonra 23, 24, 25, 26 ve 28. Şimdi seçeneklere baktığımızda sıcaklık derecelerin modu 21'dir demiş. Evet, 21 iki defa gelmiş. O zaman en fazla kullanılan 21'dir. Bu da moddur. Bu doğrudur. Sıcaklık derecelerin medyanı 24'tür demiş. Küçükten büyüğe doğru sıralamıştık. Ortadaki terim medyandır. Bu da nedir? 24'tür. O zaman bu da doğrudur. Sıcaklık derecelerinin aritmetik ortalaması 24'tür deniyor. Aritmetik ortalama nedir? Toplayıp 7'ye böleriz. Topladığımızda 168 yapar. 7'ye böldüğümüzde de 24 yapar. Bu da doğrudur. Sıcaklık derecelerin düşüşünün en fazla olduğu günler cumartesi ve pazardır demiş. Şimdi burada düşüş bakıyoruz. Pazartesiden salıya eksi 3, perşembeden cumaya da 3 derece oluyor. Cumartesi pazar gününe baktığımızda 2 derecedir. O zaman bu yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre bu okulun 7. sınıflarındaki öğrenci sayısı 6. sınıflarındaki öğrenci sayısından kaç fazladır diye soruluyor. Şimdi derece olarak kaç fazla? 20 derece fazla. O zaman 20 derece kaç öğrenciye karşılık gelir? Bunu bulsak sorunun cevabını bulmuş oluruz. Şimdi 8. sınıflar 160 dereceye karşılık geliyor ve 320 öğrenci. Orantıyı şu şekilde kurabiliriz. 160 derece 320 öğrenciye karşılık geliyorsa 20 derece kaç öğrenciye karşılık gelecektir? Şimdi 20'nin kaç katı 160 yapar? 8 katı. O zaman neyin 8 katı 320 yapar? 40'ın. O zaman x nedir buradan? 40'tır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu yabancı dilleri seçen öğrenci sayıları bir daire grafiğinde gösterildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi toplam öğrenci sayısına baktığımızda ne yapar? Toplarsak hepsini 300 yapar. Şimdi yüzdelikler verilmiş. Şöyle denklem kurabiliriz. 300 sayısının yüzde kaçı İngilizce 120 olduğu için 120 yapar diyebiliriz. Buradan sıfırlar sadeleşirse 3 ile 120 sadeleşir. X eşittir kaç bulunur? 40. Yüzde 40'ı. O zaman İngilizce %40 olacak. O zaman C ve D seçeneklerini eliyoruz. Şimdi İspanyolcaya bakıyoruz. %20, %24 demiş. İspanyolca kaç kişiye karşılık geliyor? 60. O zaman 300'ün yüzde y'si eşittir 60 yapar. Buradan sıfırlar sadeleşir. 3 ile 60 sadeleşirse buradan y eşittir ne yapar? 20. Yani İspanyolca %20 olacaktır. O zaman B seçeneğini de eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi meyvelerin 1 kilogram satış fiyatını gösteren tablo olabilir diye soruluyor. Şimdi ikinci tabloya baktığımızda meyvelerden elde edilen gelir olarak gösteriliyor. Şimdi buradan elde edilen tamamın gelirine 360x dersem elma kaça karşılık gelecektir? Elma eşittir 120x olur. Şeftaliye bakıyoruz. O zaman şeftali eşittir 150x gelir getirecektir. Armut da 90 dereceyi gösterdiği için 90x gelir getirecektir. Şimdi birinci grafiğe baktığımızda kütlelerin dağılımı. O zaman elma 90 kilogram olarak alırsak elmanın 1 kilogramın fiyatı ne olacaktır? O zaman elmanın 1 kilogramın fiyatı eşittir 120x bölü 90 olacaktır. Burada 30 da sadeleştirirsek pay ve paydayı burası ne olur? 4x olur. Aşağısı da 3 olacaktır. Aynı şekilde şeftalinin kilogramını 150 kilogram olursak 150x toplam fiyattı. 150x bölü 150 sadeleştirirsek şeftalinin fiyatı da x TL olacaktır. Armudu da aynı şekilde bulabiliriz. Armudun kilogram fiyatı ne olacaktır? Toplam 90x ise bunda 120 kilogram alarak alırsak 120 olacak. 30 da sadeleştirdiğimizde 3x bölü 4 bulunacaktır. Şimdi şeftali x'e karşılık geliyor. Seçeneklere baktığımızda şeftalinin fiyatı 4 lira olarak verilmiş. Yani x 4 lira olsa burada yerine yazdığımızda ne yapar? 4 çarpı 4 bölü 3 yapar. Bu da tam çıkmaz. Yani elmanın fiyatı 3 lira olmaz. Demek ki şeftali 4 lira olamaz. Şeftalinin 4 olduğu seçenekleri eliyoruz. Şimdi şeftali 3 lira olabilir mi? Şeftali 3 olduğunda x 3 olacak. Burada x yerine 3 yazarsak 3 ile 3 sadeleşir. Elma 4 lira olur. 3 lira olduğunda elma 4 lira olmuş. Aynı şekilde armuda baktığımızda 3 çarpı 3 bölü 4 olacak. Burası da 9 bölü 4 yapar. 9'u 4'e böldüğümüzde 2,25 TL yapar. O zaman armudun fiyatı da olabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre bu grafikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şimdi 360 derece 40 adet soruya karşılık geliyor. 360 derece 40 adet soruya karşılık geliyorsa 90 derece kaç adet soruya karşılık gelecektir? Şimdi baktığımızda burada 360'ın 9'da 1'i nedir? 40'tır. O zaman derecenin 9'da 1'i soru sayısı olacaktır. 90 derecenin 9'da 1'i ne yapar? 10. Diğerlerini de aynı şekilde yapabiliriz. Demek ki denklemlerden 10 soru olacak. 81'i 9'a böldüğümüzde 9 oran orantıdan olacak. 72'yi 9'a böldüğümüzde 8 soru yüzdelerden, 63'ü 9'a böldüğümüzde rasyonel sayılardan 7 soru olacak. Tam sayılardan ise 6 tane soru olacaktır. Şimdi seçeneklere baktığımızda oran ve orantıdan sorulan soru sayısı kaçtı? 9. 9 eşit mi? Tam sayılardan sorulan soru sayısının %50 fazlası. Tam sayılar 6 idi. 6'nın %50 fazlası ne demek? 150 bölü 100'ünü bulmak demektir. Burada sıfırlar sadeleşir. 5 ile sadeleştirdiğimizde burada 3, burası 2. 2 ile 6 sadeleşirse 1'e 3 olacaktır. 3 ile 3'ün çarpımı da 9. 9 eşittir 9 olduğundan bu ifade doğrudur. Konulardan ortalama sorulan soru sayısı 8'dir demiş. 40 tane soru var, 5 tane konu var. 5'e böldüğümüzde 8 yapar. O zaman bu ifade de doğrudur. Soru sayıları yan yana yazılarak bir dizi oluşturulduğunda bu dizinin medyanı 8'dir demiş. Yazalım. 6, 7, 8, 9 ve 10. Baktığımızda ortanca terim yani medyan 8'dir. O zaman bu ifade de doğrudur. Sorulan soruların yarısı oran, orantı ve denklemler konusundandır. Şimdi oran orantıdan kaç tane soru sorulmuş? 9 tane. Denklemlerden 10 tane, 19 yaptı. 40'ın yarısı 19 değildir, 20'dir. O zaman bu yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu gazetede bu haftada toplam 180 adet satış yaptığına göre gazetenin satış sayıları bir çizgi grafiğinde gösterildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye soruluyor. Şimdi 180 adet 360 dereceye karşılık geliyorsa şimdi ne olacaktır? Derecenin yarısı gazeteye karşılık geliyor. O zaman daire grafiğinde 40 derece 20 gazeteye karşılık gelecektir. 36 derece 18 gazete, 30 derece 15 gazete, Perşembe 46 dereceymiş, yarısı 23 gazete. Cuma günü 48, 24 gazete, 78, 39 gazete ve pazar günü 82 derece olduğu için 41 tane gazeteye karşılık gelecektir. Bunu da çizgi grafiğinde gösterdiğimizde pazar günü 41, cumartesi günü 39 gazete. Baktığımızda 41 pazar günü doğru. Cumartesi günü ise 39 olması lazımdı. 39 değil. O zaman A seçeneği yanlıştır. B'ye baktığımızda 41 ve 39 doğru. Cuma gününe bakıyoruz 24 gazete doğru. Perşembe gününe bakıyoruz 23 gazete. Çarşamba günü 15 gazete. Devam ediyoruz. Salı günü 18 gazete ve pazartesi günü de 20 gazete. O zaman bunların hepsi doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Buna göre bu toptancının bugün de sattığı ürün miktarlarının sütun grafiğinde gösterimi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. Şimdi güne başlarken 540 kilogram var. O zaman 360 derece 540 kilograma karşılık geliyorsa patates 120 derece. O zaman 120 derece kaç kilograma karşılık gelir? Bu orantıdan x eşittir 120 çarpı 540 bölü 360'tır. 120 ile 360 sadeleşir. 1'e 3 olacaktır. 3 ile 54 sadeleşirse 18 olur. Yanına da 0 yazıyoruz. 180 kilogram patates olacak. Şimdi 120 derece 180'e karşılık geliyorsa yarısı olan 60 derecede 180'in yarısı 90 kilograma karşılık gelecektir. 60 derece 90 ise 60 derece yine nedir? 90'a karşılık gelecek. Domates de 90 kilogram olacaktır. 120'nin 3'te 1'idir 40 derece. O zaman 180'in de 3'te 1'i 60 kilogram olacaktır biber. Şimdi topladığımızda burada ne yapacak? 180, 180, 360. 60 daha ne yapacaktır? 500, 420. Bu zaman soğan 120 kilogram olacaktır. Şimdi satılanlara baktığımız zaman toplamda 144 kilogram kalmış. Yani 360 derece 144 kilograma karşılık geliyorsa 90 dereceyi bulabiliriz. 90 derece kaç kilograma karşılık gelir? Buradan x eşittir 90 çarpı 144 bölü 360. 90 ile 360 sadeleşirse ne olur? 1'e 4. 4 ile 144 sadeleşirse 1'e ne olacaktır? 36. Yani patates 36 kilogram kalmış. Şimdi 180'den 36 çıkarsa ne olacak? 144 kilogram satılmış olacaktır. Seçeneklere baktığımızda 144 satılmış, 144 satılmış. Burada 140, 140. O zaman B ve D seçeneklerini eliyoruz. Şimdi bibere baktığımızda biber bu kalmamış. Biberin hepsi demek ki satılacak. 60 kilogramdı. Bakıyoruz burada biber 60 kilogram. Bakıyoruz burada biber 70 kilogram satılmış diyor. 60-70 olarak satılamaz. O zaman bu yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre bu şeklin aşağıda verilen farklı yönlerden görünümleri hangi seçenekte yanlış verilmiştir diye soruluyor. Şimdi sağdan baktığımızda ne gözükecektir? Burada bir tane 100, bir tane 100, 1'e 1. Şimdi 1, 2, 3 tane 100, 1, 2, 3 tane 100, 1, 2, 2 tane 100. Sağdan görünümü doğru gösterilmiştir. Şimdi üstten görünüme baktığımızda 1, 2 tane birim kare görecek. Burada 1, 2, 3 tane birim kare görecek. 1, 2, 3, 4 tane birim kare görecek. O zaman üstten görünümde doğru verilmiştir. Önden baktığımızda 1, 2 tane görecek. Burada 1, 2, 3 tane birim 100 görecek. Burada da 1, 2 tane birim kare görecektir. Doğrudur.
Soldan baktığımızda ise burada 2 tane görecek. Burası doğru. Burada 3 tane görecek. Doğru. Burada 1 tane görecek. Doğru. Bir de dördüncü olarak bunu görmesi lazımdı. Bunu eksik olarak yapmışlar. O zaman doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur deniliyor. Birinciye baktığımızda şeklin soldan ve sağdan görünümleri simetriktir diyor. Evet, soldan ve sağdan görünümleri simetriktir. Bu doğrudur. İkinciye baktığımızda şeklin önden ve arkadan görünümleri simetriktir diyor. Önden ve arkadan görünümlerine baktığımızda burada silindirlerin yerleri değişir. Simetrik olmaz. Bu yanlıştır. Şeklin üstten görünümü 1, 2, 3 tane birim kare, bir de daire vardır. Bu da doğrudur. O zaman 1 ile 3 doğrudur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Buna göre bu oluşturulan şekil aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. Şimdi kaç tane birim küp var büyük şekilde ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 5, 25. Bir katta 25 tane var. 1, 2, 3, 4, 5 kat olduğu için 5 ile çarparsak toplamda 125 tane birim küp var. %20'sini bulalım. 125 çarpı 20 bölü 100 olur. 20 ile 100 sadeleşirse 1'e 5. 5 ile 125 sadeleştirirsek 1'e 25. Demek ki 25 tane birim küp kullanılacak. A, B ve C seçeneklerinde 25 tane birim küp kullanılmıştır. D'ye baktığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane kullanılmış. O zaman bu olamaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Verilen şekil özdeş birim küplerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuştur. Buna göre bu şeklin aşağıda verilen farklı yönlerden görünümleri hangi seçenekte yanlış verilmiştir diye soruluyor. Şimdi sağdan görünüme baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane birim kare görecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane, 4 tane, 2 tane, 1 tane. Sağdan görünüm doğrudur. Şimdi üstten görünüme baktığımızda burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane birim kare var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olması lazımdı. O zaman bu nedir? Yanlıştır. Diğerlerine baktığımızda C de doğrudur, D de doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 12 özdeş birim küpten oluşan bu yapı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi sağdan baktığımızda nasıl olacakmış? 3 tane en sağda birim kare olacak. 1, 2, 3 tamam. Yanında bir tane olacak tamam. 2 tane, 2 tane bakıyoruz. 2, 2. O zaman bunun sağdan görünümü nedir? Doğrudur.
Üstten baktığımızda 1, 2, 3, 4 tane, 1, 2, 3, 4 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane. O zaman üstten bakımı da nedir? A seçeneğinin doğrudur. Önden baktığımızda 1, 1 olacak. 1, 1 olmuş. 2, 1 ve 3. 1, 2, 3 tane önden görünümü de doğrudur A seçeneğinin. Soldan baktığımızda 3, 1, 2, 2 görecek. 3, 1, 2, 2 gördü. O zaman A seçeneğin soldan görünümü de doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda bir yapının farklı yönlerden görünümleri verilmiştir. 17 özdeş birim küpten oluşan bu yapı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi A ve D seçeneklerine baktığımızda burada her şey aynıyken burada bir tane ne var? Küp eksik. O zaman burada 17 tane küp yok, 16 tane küp vardır. O zaman A seçeneği olamaz. Şimdi A, C ve D seçeneklerine baktığımızda burada bir tane küp eksik. O zaman C seçeneği de olamaz. Şimdi B seçeneğine baktığımızda burada bir tane küp eksik. O zaman B seçeneği de olamaz. D seçeneğine baktığımızda önden görünümü bu şekilde doğrudur. Sağdan görünüm de bu şekilde doğrudur. Soldan görünüm de bu şekildedir. Üstten görünüm de doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre hangi öğrencinin oluşturduğu yapı Aysel Hümeyra öğretmenin istediğine uymaz diye soruluyor. Şimdi Ahmet Furkan'ın, İsmail Asım'ın ve Yunus Emre'ninkiler uyar. Yusuf'unkine baktığımızda üstten görünümde burada 1, 2, 3, 4 tane birim kare gözükür. Ama istenilen de 1, 2, 3 tane birim kare olmasıydı. O zaman Yusuf'unki uymaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 11 özdeş birim küp ve bir koniden oluşan bu yapı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi A seçeneğine baktığımızda üstten görünümde 1, 2, 3, 4 tane birim kare var. Normalde ne olması lazım? 1, 2, 3, 4, 5 tane birim kare olması lazımdı. Demek ki A olamaz. Şimdi B seçeneğine baktığımızda sağdan görünümde koni sağ tarafta olması lazımdı. Burada sağ tarafta değil sol taraftadır. O zaman B seçeneği de olamaz. D seçeneğine baktığımızda sağdan görünümde burada 2 tane birim kare olması lazımken burada bir tane var. O zaman D seçeneği de olamaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.